Zeytinyağlı yiyemem denilerek halk zeytinyağına düşman edildi, basma fistan giyemem denilerek yerel kıyafetlerimiz küçümsetildi. Peki ne moda yapıldı?
İkimize birden yükleniyorlar, ama sen ağlama, denilerek halkımıza grup fikri empoze edildi.
Konyalı'dan başkasına bastırmam denerek Konyalı olmayanların zürriyeti tehlikeye atıldı.
Aşk kağıda yazılmıyor mihriban denilerek, halk kalem kağıttan uzaklaştırılmış, akıllı telefon ve tabletlere mahkum edilmiştir.
Yüksek yüksek tepelere ev kurmasınlar denilerek halkın manzaralı arazilerden soğuması sağlandı ki daha sonra TOKİ ve müteahhitler bu arsaları ucuza kapatıp bol kar etsinler. Araziler kapıldıktan sonra saklı seçilmişler kartallar yüksek uçar ile bu evlere talebi arttırmıştır.
Manda yuva yapmış söğüt dalına denilerek çarpık kentleşme yüceltildi. Yavrusunu sinek kapmış, gördün mü denilerek kapkaççılık özendirildi.
Bu fasulye yedi buçuk lira denilerek serbest piyasa ekonomisi baltalandı.
Burnu fındık, ağzı kahve fincanı denilerek, halk kahve zincirlerinin kölesi yapılmıştır.